Üçüncü Konya Modifiye Fuarı'na hepiniz hoş geldiniz. Tüm vatandaşlarımıza keyifli geziler, eğlenceler dilerim. Yavuz Reklam ve Turing olarak biz de fuarda yerimizi aldık.
Organizasyona ev sahipliği yapmasına katkı verdikleri için çok teşekkür ediyorum. Bizimki naçizane destek olmak, bu güzel gayrete, bu güzel uğraşa elimizden geldiğince katkı vermek. Ama burası çok gerçekten şenlikli, kalabalık, ciddi bir organizasyon olduğu her halinden belli. Bu organizasyonun altından yüz akıyla kalkan arkadaşlarıma, e, kardeşlerime çok teşekkür ediyorum. Modifiye araç tutkusunun toplumda sanıldığının tersine farklı şekillerde algılanmasının bu tür organizasyonlar sayesinde olacağını düşünüyorum. Hepinize çok teşekkür ediyorum, saygılar sunuyorum.
Başkanım biz çok teşekkür ederiz. Desteğini esirgemeyen başkanıma ve Seydişehir halkına, biz gerçekten çok sevdik Seydişehir'i. Bu yağmura rağmen en büyük alkışı siz hak ediyorsunuz. Lütfen en büyük alkışı kendinize yapabilir misiniz? Karaman. Karaman'a gitmiş abi. Ünal Turan'ımızın arabası. Değer verdik dedi. Gönül verdik bu arabaya dedi. Ve satın almışlar. Ve onlar da belli. Ünal abimizin yaptığı gibi maşallah sıfır gibi duruyor. Bu camiada siz de varsınız. İnşallah bu bayrağı her yerde dalgalandırın. Kuvvetli bir alkış. Araba Eylem Hanım'la beraber bir kaza geçirdi. Üzgünüz. Ona da geçmiş olsun dileklerini buradan iletiyoruz. O bizim canımız, kalbimiz. İnşallah böyle bir kazayı camiadan ve normal insanlardan kimse bir daha yaşamasın. Siz sağ olun. Sahnedeki bir de sahnede fazla olan arkadaşları indirelim. M C Son. Nerede o bir tane o kilit vardı orada. Abi orayı bir açalım lütfen. Üçüncü aracımız. Kuvvetli alkışlarla dereceye giren üçüncü olan aracımız Ademler Elektronik. Kuvvetli bir alkış alalım ve sahneye davet ediyoruz. Ademler Elektronik kupasını vermek üzere. Kupasını Cüneyt abiyle takip ediyoruz. Ver ver abi ver. Tamam. Stok birde dereceye giren ikinci aracımız sıfır altı D L H dokuz yüz kırk sekiz. Kuvvetli alkışlarla sahneye davet ediyoruz.
Ayıralım abi kenara. Stok iki ikincisi. Abi üçüncü mü? kırk iki Stok iki ikincisine geçiyoruz. Stok iki ikincisi. Dereceye giren arkadaşımız kırk iki A H T üç yüz kırk beş. Burada mı? Evet.
Hayırlı uğurlu olsun. Bir saniye, zamanında bu e, orada bir güzel bir fuar organizasyonu yapmıştım. Diyoruz arkadaşlar. Hoş geldin. Evet, stok üç, stok üç. Kupa lazım. <laughs> Stok stok dört üçüncüsü. Kim çekiyor? Heh. Hayırlı uğurlu olsun. Evet, devam ediyoruz. Stok dört ikincisi.
Evet, fuarla ilgili düşüncelerinizi alalım gençler.
Fuar, Seydişehir'de üçüncüsü düzenlenen fuar. Burası için çok iyi oldu. Hem ekonomik bakımdan hem kültürel olarak insanlar geliyor. Seydişehir'i tanıyorlar. Mesela bu aracımız da uzaklardan geldi. Bir sürü kupaları var aracımızın gördüğü gibi. Çeşitli arabalar da geliyor. Hava yağışı olmasaydı daha güzel olacaktı ama artık nasip.
Teşekkür ediyoruz. Evet.
Evet, Seydişehir Jimnastik ailesi olarak biz de katıldık. Aracımızla beraber buradayız.
Tükenen bir sevdanın ardından bak, ne kadar zor imiş zor baharı. Tükenen bir sevdanın ardından bak.
To other people, and it also creates shared experiences.
Adana'dan, ha, ha. Adana'dan ayağına emeğine yüreğine sağlık. Uzun bir yoldan geldim. Hayırlı uğurlu olsun. Evet, Ultimate. Evet, Ultimate üçüncüsü sıfır yedi A O N doksan beş. Sekçi Fırat mı? Ben teşekkür ederim. Sekçi Fırat burada mı? Gel gel gel. Evet, Ultimate en üst kategori üçüncümüz. Yok mu? otuz sekiz A G Z altı yüz bir M C Sound değil mi? <laughs> Dedim bugün kupaları topluyor diye. Evet, Ultimate kategorisi ikincisi. En, evet, günün en yüksek üçüncü skoru yüz elli yedi nokta altı desibelle. Güler yüzüyle, emeğiyle. Emeğinize sağlık. Emeğinize sağlık. Ultimate kategorisi birincisi. Al bakalım.
Alkış aldı işte. Balata bitti, alkış bitti değil mi arkadaşlar? Sanayide düşersiniz ama Ahmet'in. <laughs> Hakan abim selamünaleyküm. Kocaman alkışlarınız Ahmet'e gelsin.
Breathless.